Öncelikle programımıza ikiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Şimdi e, ben Musa Balaltan, bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. E, biz daha önce işçi olarak çalışıyorduk. iki bin on sekizde kendi şirketimizi açmaya karar verdik. İşte yavaş yavaş şirketimizi genişlettik. E, çok şükür şimdi üç tane şubemiz oldu. Şu an gittikçe büyüyoruz. Ee, bizim çocuklar da e, biraz tecrübe edindiler. Artık ben işi onlara da yavaş yavaş devrediyorum. Onlar arada bizi sollayacaklar. Sollamalar da lazım. Böyle gidecek inşallah.
Hı hı. Hüseyin Bey, sizleri de tanıyabilir miyiz?
Ben Hüseyin Balaltan. Ee, tır şoförlüğünden babamın yanında çalışarak tır şoförlüğünden e, otogaleriye başladım. Bir on yıl boyunca tır şoförlüğü yaptım.
Hı hı.
Ondan indikten sonra e, bu otogaleriye yer açmayı hedefledik. Biraz çabaladık, uğraştık, ettik, sonunda başardık.
Hı hı.
Yani belli bir yere geldik yani çok şükür yani.
Hı hı. Ee, burada faaliyetlerimiz nelerdir? Hangi işleri yapıyoruz?
Şimdi böyle şöyle söyleyeyim. Biz bir iki yerde gördük. Bizim deneyimli elemanlarımız var. Ee, biz de bayağı işi genişletmek istediğimiz için bu temizlik şirketini e, kurmaya karar verdik. Ve şu an biz yeni kurduk. Şu an e, talep üstüne talep alıyoruz. İnternet üzeri, sosyal medyadan. Şu an e, öyle bir talep var ki, yani üç hafta doluyor şu an, talep almıyoruz. Ev olmuş, otel olmuş, ofis olmuş. Mesela dün gün e, bizim çocuklar bir tane bağ evi tutmuşlardı. Gittiler bağ evlerini akşama kadar bitirip geldiler. Beş tane sigortalı işçimiz var. Deneyimli elemanlarımız var. Her işin üstesinden de gelebiliyorlar. E çok şükür öyle olduğu zaman e, siparişler daha da artıyor. E şu an üç hafta dediğim gibi üç dört hafta doluyuz. Şu an sipariş almıyoruz. Yani biraz ki zaman geçsin. E, biz işçi şeyini de biraz genişletelim. Şu an beş tane elemanımız var. Biz bunu otuz otuz beş kişiye hedeflemeyi düşünüyoruz. İnşallah da öyle olacaktır.
İnşallah. Peki şimdi otomotive döndüğümüzde Emretan'da işler bitmiyor. <laughs> İhracat var, ithalat var, otomotiv var. Otomotive geldiğimiz zaman burada hangi faaliyetler mevcut?
Şu an otomotivde biz tır üzerinde çalışıyoruz. Şu an biz tır ve dorse alıp satıyoruz. Şu an bizim orada beş tane de hatta sekiz tane şu an işçimiz var orada.
Hı hı.
sekiz de sigortalı.
Yani e, ofisimizde mevcut olan kişiler. Biz dışarıdan buluyoruz. Mesela internet üzeri. Gidip getiriyoruz. Burada e, satıyoruz. Satış elemanlarımız var. Satıyoruz. Sattıktan sonra işte arkadaşlar diyoruz bakın biz nerede uygun bir mal buluruz. Nerede e, daha temiz bir mal buluruz. Müşteri memnun etmek için ne yapmamız gerekiyor? E, şu an biz orada da yetiştiremiyoruz. Mesela haftada bir en az sekiz on tane satıyoruz. Yani tır olarak. Ha iki bin on beş, on dört, on üç, on iki yani her model bize mevcuttur.
Biz de size bu yolda başarılarınızın devamını dileriz.
Çok
Teşekkür ederim.
Sohbetiniz
sağ olun.
Teşekkür.
için size çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Bizi burada ağırladığınız
ederiz. Bizi şereflendirdiniz. Var olun. Her zaman için sizi bekleriz. Buraya geldiğinizde mutlaka da bizi ziyaret etmeyi ihmal etmeyiniz.